Herkese merhaba değerli takipçilerim. Bükreş Merkez'in ilk bölümüyle karşınızdayız. İlk bölümümüzde az önce oynanan Farul Constanta C F R Cluj karşılaşmasını değerlendireceğiz. Hemen başlayalım. Romanya Ligi'nde yirmi ikinci hafta önemli bir maçla tamamlandı. Köstence'de Farul ile C F R Cluj karşı karşıya geldi. İlk yarısı pozisyon açısından fakir bir maçtı. İlk ve ilk yarının tek tehlikeli atağı Farul'den geldi. Denis Alibek boş kaleye topu atamadı. Yani bomboş pozisyon. Orada topu dışarı attı kale yerine. İlk yarı sıfır sıfır bitti. İkinci yarıda C F R Cluj daha etkiliydi. İlk maçın ilk golü C F R Cluj'un yeni transferi Ermal Krasnić'ten geldi. kırk dokuzuncu dakikada C F R Cluj'u öne geçirdi. elli altıncı dakikada Cluj fırsat tepti. elli sekizde var, var incelemesi oldu. Hakem Istvan Kovacs Cluj'un bir pozisyonuna penaltı verdi. Orada bir düşürme var. Penaltı mı değil mi soru işareti ama V A R incelemesi sonucu, sonucu penaltı verildi. Cristian Manea da elli dokuzuncu dakikada farkı ikiye çıkaran golü attı. yetmiş yedide ise artık C F R Cluj maçı bitiren Petrila'nın golüyle yetmiş yedide farkı üçe çıkardı ve öne geçti. yetmiş sekizde Farul Constanta forması giyen Türk asıllı Enes Zali oyuna girdi ve yaklaşık bir on iki on beş dakika oyunda kaldı. Maç C F R Cluj'un üstünlüğüyle bitti. Farul Constanta zaten Hermannstadt maçıyla birlikte bir kötü gidişatı oluyor, olmuştu. Hermannstadt'ta dört sıfır yenildiler. F C Voluntari ile devre arasından önce bir bir berabere kaldılar. Bugünse C F R Cluj'a kendi sahalarında üç sıfır yenilerek liderliği kaybettiler. C F R Cluj bu galibiyetle liderliğe yükseldi. Son beş yılın neredeyse şampiyonu C F R Cluj beş sezonun iki bin on yedi on sekiz, on sekiz on dokuz, iki bin on dokuz yirmi, yirmi yirmi bir, yirmi bir yirmi iki son beş sezonun şampiyonu C F R Cluj bu galibiyetle liderliğe yükseldi. Teknik direktörlerin açıklamaları var. Dan Petrescu ilk olarak yayıncı kuruluşa röportaj verdi ve takım ve kendisi ve takım için öne mükemmel bir maç olduğunu söyledi. Farul'ü üç sıfır yeneceklerini düşünmemiştik dedi. Sahada gerçekten iyi kaldık ve preslemeyi doğru yaptık dedi. Ayrıca Dan Petrescu kendi görüşünü de söyledi. En az beş takımın şampiyonluk için mücadele edeceğini öngördü.
Hemen ardından da Farul Constanța'nın teknik direktörü Hagi C F R Cluj'u tebrik etti. Güçlü, pragmatik, deneyimli bir ekibe benziyordu dedi. Hücumdan arzulanan şeyi bıraktığını düşünüyordu Hagi ve geri dönme mesajları verdi. Biraz da transferle kapılarının kapalı olmadığını söyledi Hagi diyelim ve Bükreş Merkez'in ilk bölümünü noktalayalım. Haftaya ikinci bölümü çekeceğiz. F C S B Farul Constanta maçının inşallah hem öncesinde hem de sonrasında program yapabiliriz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Noktalıyoruz. Pazar günü Bükreş Merkez'in ikinci bölümüyle karşınızda olacağız. Ayrıca çarşamba günü de Süper Lig'e panoramayı çekip sekizinci bölümü yayınlayacağız. Hoşçakalın.